Merhaba sevgili koçlar. Dış dünyaya yaşamın zevklerine ve eğlenceli yönlerine odaklanacağınız bir gün geçirmeniz mümkün. Sevdiğiniz kişilerle birlikte eğlenmeniz veya kısa bir geziye çıkmak için planlamalar yapmanız günün ana konusu olabilir. Bugünü 20 Aralık 2015 Pazar güneş günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay sabah ve öğle saatlerinde terazi burcundaki Mars'la karşıt açı yapacak. Ruh halimiz gergin ve huzursuz olabilir. Çabuk sinirlenebileceğimiz, öfkelenebileceğimiz bu saatlerde özellikle ilişkilerde dengeli ve uyumlu olmaya çalışmalıyız. Kişisel isteklerimiz ve karşımızdaki kişinin beklentileri arasında çatışmalar meydana gelebilir. Fiziksel hareketlerde de temkinli olmalıyız. Kaza ve sakarlıklar oluşabilir. Baş, bel, eklem ağrıları, migren sorunları nüksedebilir. Akşam saatlerinde Ay, Yay burcundaki Güneş'le üçgen açı yapmaya başlayacak. Gergin enerjiler dağılıp daha iyimser ve neşeli hissedebiliriz. Karşı cinsle ilişkilerimiz ve sosyal faaliyetler keyif vereceğinden yeni kişilerle tanışmak için de daha hevesli davranabiliriz. <laughs> akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.